Ulan habire yiyorsun be!
Damat olacağım, kuvvetli yemem lazım.
Ulan ne olmuş bu amire?
Oh. Ay. Ah. Oh.
Geçmiş olsun Amir Bey, hasta mısın?
Üşüttüm biraz.
Yoksa kavga falan mı?
Üşüttük dedik ya.
Biri bir terbiyesizlik ettiyse...
Üşüttüm! Seni ırz düşmanı, vatan haini alçak!
Yapma!
Nişanlıma göz diktin ha!
Kendine gel be Allah!
Puh! Seni namussuz! Bu belediye teşkilatının yüz karası! Namuslu aile kızlarına göz dikersin ha!
Tövbe vallahi amirim! O bana evlenme teklif etti.
Sus ulan sus!
Ah!
Attıracağım seni belediyeden! Kovuldum bile! Siktir! Siktir lan, iş bul kendine! Sizin de dükkanlarınızı ikişer gün kapattıracağım!
Bok kapatırsın. Ne?